Rivayet odur ki Kristof Kolomb günümüz tabiriyle bir navigasyon hatası sonucu Amerika kıtasını keşfetmiş. Asıl maksadı Hindistan kıyılarına varmak olan ünlü kaşifin yaptığı hatanın sonucunda yeni bir kıtayı keşfettiği çok sonradan anlaşılmış. Hatta gittiği yerlerin Hindistan kıyıları olduğuna o kadar eminmiş ki notlarında bazı Amerika kıyılarındaki yerlere India notunu almış. Yanlışlar iyidir. Varılması gereken bir hedef varsa oraya varmana yardım eder. Sana mentörlük yapar. Belki biraz üslubu terstir, tadı acıdır. Eğer sindirmeyi becerirsen kazanımı fazladır. Derler ki süt bozulursa yoğurt olur. Yoğurt sütten daha kıymetlidir. Yoğurt ekşirse peynir olur. Peynir yoğurttan daha kıymetlidir. Üzüm suyu ekşirse şaraba veya sirkeye dönüşür. Her ikisi de yerine ve amacına göre bir önceki halinden daha kıymetlidir. Demem o ki insan beşer bir varlık. Hata yapar, şaşırır, tecrübe edinir ve öğrenir. Çoğu zaman hata yaptığı için kendini kötü hisseder. Oysa hatalar kişiyi daha kıymetli hale getiren deneyimlerdir. Peki hatalar güzel ve faydalıysa hatalardan ders almada yapılan en büyük hata nedir? İşte bu videoda bunu anlatacağım. Hata ve tecrübeleri kazanırken çoğu kişi yaptığı yanlışı, edindiği tecrübeyi kazanca dönüştüremez. Hani derler ya, kafası çalışıyor ama nakite dönüştüremiyor. İşte bu videoda bunu başarmaya çalışacağız. Al işte hayattaki şansım, mıknatıs gibiyim. Tüm aksilikleri üzerime çekiyorum. Hatalardan ders alınır ama ben hep sınıfta kalıyorum diyerek bir türlü doğruyu bulamıyorsa kişi, bunun başlıca nedenleri vardır. Neden yeteri kadar yanlış yapsa da tecrübelerden ders alamıyor? Niçin sürekli başarısız oluyor? Hadi başlayalım. Yalama olmak genelde terimsel bir ifadedir. Vida veya somunvari bağlantı aparatlarının kanallarının aşınması sonucu ortaya çıkar. Somun yalama olmuş, tutmuyor denir. İşte bazı insanların yapısı da böyledir. Hata yapar, olmaması gerekeni öğrenir ancak olması gereken kıvama bir türlü gelemez. Aldığı eğitim, yetiştiği aile ortamı veya kişilik yapısı bunda etkilidir. O sebeple sürekli olarak yaptığı yanlışlardan ders almadan yoluna devam eder. Tabir uygunsa hayattan tokat yiyen ve bir türlü uslanmayan arsız çocuk misali. Tembellik. Bazı insanlar yaptığı yanlışları bir kazanım olarak görmezler. Sanki hayat ona karşı bir kasıt içinde, kader sanki sürekli onun aleyhine işliyor gibi yorumlar. Başına gelen her olayı negatif bir şekilde yorumlayıp kendini daha kötü hissedecek noktaya getirir. İşte bu süreç kişinin kendi içinde oluşturduğu bir konfor alanını barındırır. Değişiklik yapmak, olayları farklı yorumlamak, yorumladıktan sonra daha farklı davranmak ona adeta zor gelir. Kendini gelenekçi ve yeniliğe kapalı olarak ifade etse de aslında bu durum onun tembelliğini gösterir.
Konfor alanının dışına çıkmamak, yapılan yanlışlardan ders almak aynı zamanda farklı davranmayı gerektirir. Hani Einstein'a atfedilen bir söz vardır ya, sürekli aynı eylemi yapıp farklı sonuçlar elde etmeyi beklemek deliliğin başka bir tarifidir. Durum tam anlamıyla böyledir. Kişi yaptığı yanlışları yanlış olarak görse de farklı tutum içine girmek istemez. Bunu zor, yapılamaz veya gereksiz olarak görür. Tıpkı kilo alıp diyet ve spor yapması gerektiğini bilmesine karşın mevcut halini seven insan gibi. Hatayı pratik sanmak. Başarı doğru düşüncelerin ürünüdür. Doğru düşünce bilgiyle elde edilir. Bilgi tecrübeden gelir. Tecrübelerse verilen yanlış kararların sonucunda tadı acı bir şekilde elde edilir. O halde başarı ve hata kardeştir diyebiliriz. Ancak bazı insanlar sonuç için değil, sanki süreç için hata yaparlar. Yani sürekli aynı hatayı tekrar etmeyi, farklı bakış açısı geliştirmeden aynı eylemi yapmayı sürdürürler. Bunu da pratik olarak yorumlarlar. Eğer sonuca etki etmiyorsa ve eylemi değiştirmiyorsan aynı hataları fotokopi misali tekrar edip durursun. Yaşadığımız hayatta beklentilerimiz mükemmel olabilir. Ancak kimse kusursuz değildir. Önemli olan beklentilerimize yaklaşma sürecinde kusurlardan ders almayı bilmektir. Umarım bu videoda başarılı olmana engel olacak başarısız insan davranışlarını anlatabilmişimdir. Umarım yaşamına bir parça faydası olur. Eğer senin de etrafında bu tarz kişiler varsa özelliklerini yorum kısmına yazabilir ve videoyu daha faydalı hale getirebilirsin. Sağlıkla, muhabbetle kal.